Ömer Bey, siz...
Gülru, kardeşinden rica ettim. Seninle son kez konuşmak zorundaydım.
Bence bu hiç iyi bir fikir değil. Yani gidin siz gidin.
Sana tek bir şey soracağım.
Sormayın. Sormayın bunu bana, yapmayın ne olur.
Neden korkuyorsun bilmiyorum. Ama bildiğim ve emin olduğum tek bir şey var. Ben seni...
Söylemeyin. Ne olur söylemeyin.
Gülru, benimle gel. Her şeyi bırakıp benimle gel. Hayata yeni bir başlangıç yaparız. Hem de nerede istiyorsan orada. Ha?
Lütfen izin verir misiniz? Ben nikaha geç kalıyorum. Gerçekten.
Eğer gerçekten istediğim buysa, inan mutlu olmanı çok isterim. Hoşça kal.
Nesi var bunun ya? Ne istiyor Gülru'dan?
O kadar bencilsin ki burnunun dibinde olanı bile fark etmiyorsun.
Ne diyorsun sen be?
Ömer Bey'le Gülru birbirine aşık salak. Ve senin yediğin haltlar duyulup da babamın kalbine inmesin diye aşkın hayatını feda ediyor. Anladın mı şimdi?
Gel kızım gel yavaş. Otur. Otur. Ha. Al bacaklarını.
Yener, ben Yonca'yı arayayım da nikahı iptal etsinler.
Aramıyorsun kimseyi. O haysiyetsiz şimdi anlar kaçmaya kalkışır. Ben gideyim karakoldan polislerle bir bineyim onun ümüğüne de görsün o gününü.
Ya.
Hapislerde çürüyecek o, hapislerde.
Gülfem. Yazmaktan başka yol bulamadım. Manevi babam bildiğim Enver Bey'in varlığı, yıllar önce senden uzaklaşmama neden olmuştu. Ama bu kez senden uzaklaşmama neden olan duygularım. Şunu bilmeni isterim. Sen benim için her zaman özel ve değerlisin. Ama artık seninle olabilmeme imkan yok. Ne ilginç. İlk sen fark etmiştin. Benim anlamam ve emin olmam zaman aldı. Evet. Gülru'ya aşığım. İlişkimizde en büyük engel olarak onu gördün hep. Şimdi evlendiği için engelin kalktığını düşünüyor olabilirsin. Ama yanılıyorsun. Kalbimde onun aşkı olduğu sürece ne sana ne başka bir kadına hayatımda yer yok. Hoşça kal.
Ömer Bey, uçuş bilgileriniz.
Ah, teşekkürler.
Check-in yapıldı efendim.
Bu istifa dilekçem. Bugün mutlaka işleme konulsun.
Tabii efendim.
Bunu da Gülfem Hanım gelince ona verirsiniz.
İyi yolculuklar.
Her şey için teşekkürler. Kendine iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın Ömer Bey.
Aşkım benim ya. Şu güzelliğe bak ya. Teliyle duvar. İsmail görüyorum, gerçek mi lan bu?
Gerçekten mi lan?
Aşkım gel gel. Beğendin mi arabamızı? Ha? Mesut ablalar yok mu?
Yok, ablam direkt gelecekmiş.
Sen öne geç. Gel şu eteği. Ha. Bir kişi için taksi tutmayalım şimdi ya. Hadi hadi.
Gülfem Hanım.
Ömer Bey nerede? Beklediğimi söyler misiniz lütfen?
Gülfem Hanım. Ömer Bey bu sabah istifa dilekçesini verdi efendim. New York'a gidiyormuş. Size bunu bıraktı.
Gidiyorum yine bu şehirden, ayaklarım geri geri, tekerlekler almış başını, dönüyor, dönüyor.
O uçağa bindiğin andan beri kızgınım. Beni karşında çaresiz bıraktığından beri kızgınım. Zayıf bıraktın.
Gidiyorum yine bu şehirden, ayaklarım geri geri, tekerlekler almış başını, dönüyor, dönüyor. Sanki bütün büyük aşkların ortak kaderi. Ah, beni en çok bu mahvediyor. Sanki bütün büyük aşkların ortak kaderi. Ah, beni en çok bu kahrediyor.
Ayakkabının altına adlarımızı yazalım. Dur ben bir kalem bulup geleyim ha?
Ya öldüreceğim bunu, o olacak sonunda. Abla bak bunu yapmak zorunda değilsin. Yapma yani. Ya bak hayatta neler oluyor. Bir bizim başımıza gelmiyor ki. Yonca da cezasını çekerse çeksin.
Ya babam?
Ablacığım şimdi üzülmüyor mu sanki? Biraz daha üzülür. Ya ne diyeceğim bilemiyorum ki. Sen böyle Ömer Bey'e aşıkken o Mert öküzüyle evlenmene dayanamıyorum.
Sus. Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun? Yok aşk falan öyle bir şey yok.
Abla ben aptala mı benziyorum? O da sana aşık. Ne kadar acı çektiğini gözlerinde gördüm ben.
Aşkım hadi sıra bize geliyor. Ağlıyor musun sen? Hem alırım hem giderim hesabı değil mi? Ben annemi hem baba. Aşkım. Sen babam bizle gelmedi diye üzüldün değil mi? Aşkım ben sana yemin ediyorum ben senin babanın gönlünü alacağım ya. Ya biz onun kucağına bir tane yiğit olan verdik mi hiçbir şey kalmaz onun. Aşkım benim ya. Gözyaşı bile yakışmış benim aşkıma ya.
Sen şimdi göreceğim gününü Mert Efendi. Dur az bekle sen dur. Kimsin ulan sen? Kimsin sen?